Merhaba sevgili izleyenler. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Bugün hava yine çok soğuk. Kameramanımız üşüyor bildiğiniz üzere. Biz de programımıza nereden başlıyoruz? Kayak yolundan başlayacağız. Öncelikle ana sponsorumuz Düzgün Marketlere teşekkür ediyoruz. Dönerci Hacı Baba'ya teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı ve programımıza bütün hızıyla başlıyor.
Vallahi böyle çok iyi.
Ağabeyim beleyi dedi, gördün mü?
Neydi? Ne var ne?
Efendim size kolay bir soru sormak istiyorum.
Ha buyurun.
Erzurum'da Atabey Camisi nerededir?
Atabey Camisi.
Atabey Camisi. İpucu vereceğiz.
Bilmezse ayıp olur ya.
He?
Neredeydi? Kapattın mı? Arada bir kapat.
He?
Bilmezse ayıp olur. İpucu ver. Ha.
Türkiye'nin en dertli ili neresidir?
Böyle Erzurum.
Türkiye'nin en dertli ili.
En dertli ili Erzurum yani.
Aa.
Erzurum'dan dertli il var mı daha? Yok.
Muhtarım senin canın yemişim.
Vallahi.
Sana kolay bir soru daha soracağım. Kar ne renk?
Beyaz.
Diş ne renk?
Diş.
Diş. Diş, diş. Diş ne renk?
Dişte bakarsan beyaz, bakmazsan sarı, siyah, kara,
Hangi ışıkta geçilir?
yeşil. Yine sorular soruyorsan jurnal.
Kameramanım da böyle diyor ki yok diyor. Kırmızı ışıkta diye onu sor.
Olur mu kırmızı ışıkta amca?
Peki kardeş.
Yeşil ışıkta.
Kuruk ne demek?
Kürk.
Kuruk.
Kuruk.
Bilemedim.
Kurak desem olmuş, oraya geçsek olmuş, olmuyor, yok.
<laughs> Tıknaz.
Tıknaz az böyle şişman yollu olana, böyle az iri yarı olana tıknaz derik.
<laughs> Nasıl? Nasıl edilsen hele?
Böyle az iri yarı şişman olana esketek de yani böyle zavallı, düşkün işte anlarsan ya.
Esketek.
He.
Evet.
Ona da zavallı derik. Yani düşküne zavallı derik.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Süper. Vallahi böyle. Selamünaleyküm, kolay gelsin. İyi günler. Almanya'yla konuşur. Aha, düzgün market. Her şey düzgün vallahi. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben kardeşim bile düzgün.
Buyurun.
Kardeş, Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
En dertli ili Erzurum.
Oğlum hep Erzurum değiller arkadaş. Halbuki Ağrı. Hanımefendi merhabalar. Merhaba hanımefendi. Balon var mıydı? Vardı. Evet, balon verebiliriz. Hanımefendiye. Sana balon vereyim şişir. Sonra şişirirsin. Buyur. İsim ne?
Hafsa Berri.
Aa, Hafsa. Sana bu kolay soru sorsam olur mu?
Mesela diyelim bir yerde bir hasta gördün, nereye ararsın?
Hastane.
Bravo. Peki bir yerde kavga gördüğün zaman nereye ararsın?
Polis.
Oo süper. Yangın gördüğün zaman?
İtfaiye.
Harika. O zaman çak yapabiliriz değil mi? Oo anam, of elim gitti. Efendim, Türkiye'nin en dertli ili neresidir?
En dertli ili. Aa, Erzurum şu anda karla kaplı olduğu için.
Ya herkes Erzurum diyor sevgili izleyenler. Süpersiniz ya. Memleket Erzurum.
Erzurum yani.
Esketek ne demek?
Yaşlı kadın.
Tıknaz.
Bilmiyorum.
Prenses annene soruyorum, kusura bakma değil mi? Şeker ne renk?
Beyaz.
Süper. Diş ne renk?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Süt. İçmez, su içer. <laughs>
Tebessümü aldık. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Rica ederim size de.
İyi günler. Evet, programımıza devam ediyoruz sevgili izleyenler. Düzgün marketlerdeyiz. Gelin kardeş, iftardan önce alışverişinizi yapın, rahat edin. Hanımefendi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir? Ne güzel. Sizce Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Evet. Esketek ne demek?
Esketek.
Esketek.
İnsanlar.
Eski insan. Çok güzel. Tebrikler. Kameraman önümden kaç. Selamünaleyküm. Kolay gelsin efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Buradan mısınız?
Buralıyız.
Ben şey soracaktım. Türkiye'nin en dertli ili hangisidir? Türkiye'nin en dertli ili.
Hangi bakımdan?
Bakımının bakımı yok abi.
Soğuk olarak burası. Ne yönden yani?
Ağrı ağrı. Baş ağrıyor.
Ağrı mı? <laughs> Mizah olarak. Ağrı.
Teşekkür ederim. Evet, devam ediyoruz. Ya burası ne kadar büyükmüş. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sağ ol.
Ağabey sana kolay bir soru.
Buyur.
Atabey Camisi nerededir? Erzurum'da nerededir daha doğrusu?
Atabey Camisi.
Atabey Camisi Erzurum'da nerededir? Bilemedim.
Vallahi bilemedim.
Önemli değil zaten.
Camiler çok geziyoruz ama demek adlarını mı bilmiyoruz, bunu bilmiyoruz.
Zaten tekkeyi görünce dayanamadım, onu sordum o yüzden.
<laughs> Allah razı olsun. He.
Kardeş bir kolay soru daha soracağım.
He buyur.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
En dertli. Dur bakayım o dertli.
He, efkarlı, dertli.
Dertli neydi o bir şehir ismi olacak bu. Yani bir şeyle bağlantısı yok da.
Ha,
Ama dertli. Ne dertli, ne dertli.
dertli. Çok dertli.
Çok dertli. Neydi ya?
Peki, onu geçtik.
Ya o hani aklımda da yani bir şeyle bir alakası yok.
Tamam.
Bu yani bu <laughs> iline miline bir alakası yok da. En dertli, dur bakayım dertli neydi?
Sen yönetmene kurban olayım. İftar tutmuş.
Dertli.
Kardeş,
İpucu da vermişsen. Doğuda bir Doğu Anadolu'ya.
doğuda bir il. Doğru, Doğu Anadolu bölgesinde. Bravo Süleyman.
Dertli. Bola yok çıkartamıyor. Ah o çay var ya o çay.
Kardeş o zaman
Ah o çay var ya o çay. <laughs> Ah o çaysızlık ne hale koyur bizi.
vallahi çok zor değil mi?
He.
Abi şimdi diş ne renk?
Beyaz.
Kar ne renk?
O da beyaz.
İnekler ne içer?
İnekler su içer.
Şükürler olsun cevabı.
Heh.
Durdu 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 ondan sonra. Şimdi bu uzun hava söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi kardeş?
Yok ben uzun ama söyleyemem.
Allah senden razı olsun.
Vallahi sen de.
Ben dedim doktorsunuz herhalde.
Abi o zaman ne?
Bu da bizim
Tansiyonumuza mı bakacağız bizim de?
Ölçüm abi, dur bir dakika.
tansiyon daha programın ismi tansiyon mu yine?
Evet, tansiyon tabii bak. Aha. Şimdi abi bir derin nefes al. Olmadı. Bir tane daha. Aa süper vallahi. Abi tansiyon normale geldi.
Allah razı olsun.
Şimdi soracağım sorulara cevap verebilirsin. Tamam. Bir tane daha sorayım mı?
Kötü yakalandı.
Sor sen daha.
Sorayım değil mi?
Sor.
Bir tane daha sonra.
Erzurum'da Atabey Camisi nerededir?
Atabey. Vallahi Solakzade'yi bilirim. Lala Paşa'yı bilirim. Buralı yani çifte minareleri bilirim.
İbrahim Paşa'yı bilirim. Köse Ömer Ağa'yı bilirim.
Yani
Ama Atabey Camisi'ni bilmiyorum. Onu demek istedin değil mi?
vallahi yerin şey gideyim ben bu bir akşam da orada iftarı teravih kılarız.
Kimseye deme ama Ulu Cami, Ulu Cami'nin ismi Atabey Camii.
Ulu Cami.
Ha. Tamam hadi.
Büyük cami tamam.
Bak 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 abi. Hadi gidelim.
Allah'a emanet olun.
Eski adını dedi.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz ana sponsorumuz bize destek veren Düzgün Marketler. Düzgün marketlerde de her şey düzgün gidiyor. Gördüğünüz gibi ne isterseniz var. Düzgün marketler nerede? Her yerde. Palandöken'e her tarafta var. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. Size bir kolay soru soracağım. Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Aha. Kardeş sence?
Bence de Erzurum abi.
Sence?
Ben konuya hakim olamadım.
Türkiye'nin en dertli ili.
Vallahi bilmiyorum. Çünkü yani her ilin bir kendine göre bir derdi vardır yani.
Bilen.
Erzurum demek ile direkt hemen doğru düşmez bence.
Doğru sen abi.
Yani buradan kara kış gören daha güzel, daha ağır kışlar gören iller de var. Onun için
Tamam, onlardan bir tanesi işte zaten.
o zaman ben de Erzurum diyeyim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, programımıza devam ediyoruz. Bu tarafta bu mağaza çok büyük.
Merhaba, hoş geldiniz. Evet, buyurun.
Maşallah subhanallah. Gezelim biraz.
Buyurun beraber gezelim, buyurun.
Hele bir gezelim. Buradaki
%10 KDV indirimi uygulanmış tüm ürünlerimiz var şu anda.
%10 KDV indirim.
KDV indirimi, evet.
Beley kardeş, Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Valla en dertlili Erzurum. Nedenine de gelirsek sahipsiz olduğu içindir muhtemelen. Yine de iş adamlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sahip olanlar için. Sahip olmayanları da desteğe çağırıyoruz.
Onlar da gelsinler, evet.
Evet.
Tabii canım.
Yani sahipsiz olmayalım, sahip çıkalım Erzurum'a.
Evet. Kolay bir soru daha soracağım.
Tabii buyurun.
Kar ne renk?
Beyaz.
Diş ne renk?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Su. Beyaz.
İnekler ne içer?
Su.
Süpersin ya.
Teşekkür.
Düzgün marketlerdeyiz. Kırmızı halılar da sermişler. Yavaş Süleyman. Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Vay be.
Karkış kıyamet.
Genelde o zaman iftarda yemeklerde ne oluyor?
Çorba, kıyma, kadayıf.
O da meşhur, doğru. Hanımefendi vallahi hepsini bildi. Memleket Erzurum.
Erzurum.
Esketek ne demek?
Yeni gelin.
Kuruk duydun mu? Kuruk.
Duymadım.
Duymadım. Peki. Şeker ne renk?
Beyaz.
Kar ne renk?
Beyaz.
Diş ne renk?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Su.
Süpersin ya vallahi. Dur size bir hep tutalım. Teşekkür ederim. Vallahi doğru bildin. Ya hadi siz bilemediniz ya. Efendim düzgün marketlerden size şeker iftarda.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun, iyi günler. Evet, devam ediyoruz programımıza. Hanımefendi kolay gelsin. Merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum'dur.
Allah Allah. Herkes Erzurum değil. Vallahi böyle.
Erzurum'dur. Şu dışarıyı görmüyor musunuz? Ne kadar soğuk.
Evet.
Nisan'ın kaçındayız biz?
Peki size bir kolay soru daha soracağım.
Tabii buyurun.
Hangi saatte çay içilmez?
Hangi saatte çay içilmez?
Evet.
Sabah içilmez herhalde diye düşünüyorum.
Süper. Peki Nasrettin Hoca eşeğe neden ters binmiştir?
Bilemedim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Esketek ne demek Erzurum'da? Esketek.
Baya
Tıknaz ne demek?
kısa boylu,
Süper. Mökkem ne demek?
kuvvetli.
Vallahi helal olsun abla. Çok teşekkür ederim. Aha, kolay gelsin kardeş.
Tabii.
Türkiye'nin en dertli ili neresidir?
En dertli ili mi?
He he.
En dertli. Şu an hiç aklıma gelmedi ya.
Tamam. O zaman şeker ne renk?
Beyaz.
Kar ne renk?
Beyaz.
Diş ne renk?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Süt içer.
Süpersin. Teşekkür ederim.
Su içer pardon.
<laughs> Çak. Hayırlı iftarlar, teşekkür ederim. Efendim kolay bir soru soracağım.
He.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Erzurum. Herkes Erzurum değil.
He.
Peki ağabey, Atabey Camisi'ni duydun mu Erzurum'da?
Yok, duymadım.
Ali Ağa Camisi'ni?
O kadar cami var ki nereden aklımdadır?
He. Esketek duydun mu?
Esçetek?
He.
Tabii canım.
Ney?
Hanım da hatun. Kuruk.
Kuruk.
Yok, kuruğu bilmiyorum.
Tıknaz?
Tıknaz kısa boylu,
Mökkem?
möhkem, biraz geniş.
Vay süpersin abi. Abi teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar, sağ olun.
Rica ederim.
Kar ne renk?
<laughs> Kar beyaz.
Diş ne renk?
Diş de beyaz.
Kağıt ne renk?
O da beyaz.
İnekler ne içer?
İçme, su içer.
Sana hediye vereyim. Kardeş. Türkiye'nin en dertli ili neresidir?
En dertli ili Erzurum.
Vay vay.
Erzurum, nere?
Abi buyur iftarlık.
Teşekkür ederim.
Düzgün marketten.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Esketek ne demek? Esketek.
Esketek kadın.
Türkiye'nin en dertli ili neresidir?
Antalya.
Bilemedim. Mehmet abim Erzurum'umuzun gerçekten gururu. Palandöken Gazetesi'nin imtiyaz sahibi. Benim de ağabeyim olur. Bizi her zaman her yerde desteklemiştir. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ama ben işte sizin formatta sormuyorum. Mehmet abicim, Nasrettin Hoca eşeğe neden ters binmiştir?
Milleti güldürmek için.
Milleti güldürmek için. O da güzel. Hangi saatte çay içilmez abi?
Yatarken.
Yatarken. O da mantıklı. Güzel. Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar, sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Selam.
Kardeş nereye direkt?
Kardeş nereye gidelim böyle?
Erzurum'un en uzak ilçesi neresidir?
Neyi?
En uzak ilçesi.
En uzak ilçesi.
He.
Vilayetin mi kazası mı?
Peki. Abi esketek ne demek?
Bayan demek.
Vallahi. Kuruk duydun mu kuruk?
Kuruk he.
Ne?
Kuruk var.
Sen yaradana kurban olayım. Hadi hayırlı alışverişler. Görüşmek üzere. Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Abi Ağrı, Ağrı. İsmi
Niye? Ben Ağrı'da kaldım. Ben Erzurum'un yerlisiyim ben.
İsminden dolayı direm abi Ağrı.
Ha.
Peki doğru, Türkiye'nin en dertli ilçesi? Hüzünlü, canı sıkkın.
Ama yine bilemedim ya.
Onu da bilemedim. Tamam. Erzurum'da Atabey Camisi duydun mu? Nerededir?
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum.
Ali Ağa Camisi'ni duydun mu?
Onu da duymadım.
Onu da duymadın. Esketek duydun mu?
Yok, Esketek duydum tabii.
Esketek.
Bayan, kadın.
Tamam, çok güzel. Kuruk duydun mu? Kuruk.
Kuru tabii.
Ne?
Atın yavrusu.
Süper abi.
Tıknaz şişman olan.
Mökkem.
Sağlam.
Aha abi hediye kazanacak maşallah subhanallah. <laughs> Bir tane daha sorayım abi, tamam olsun. Abi diş ne renk?
Beyaz.
Kar ne renk?
Beyaz.
Şeker ne renk?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Su <laughs> içer, su içer. <laughs> Su içer.
Ya bilemedim.
İnekler ne içer?
Süt içer.
Süt içer.
Diyecektim.
Danalar süt içer. <laughs>
Ay senin Allah'ın. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Erzurum'un en uzak ilçesi neresidir?
Hınıs.
Hınıs. Bilemedin.
Peki.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Türkiye'nin en dertli.
Türkiye'nin en dertli ili.
Bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsun. Belediye zaman.
<laughs> Erzurum.
Memleket neresi? Erzurum. Erzurum'da hollikler ne demek?
Fırlat, at demek.
Vay be. Kurun.
Kurul da kül. Kül müydü?
Gumbuz.
Yumruk.
Harikasın. Peki. Şeker ne renk?
Beyaz.
Süper. Kar ne renk?
Beyaz.
Dişler ne renk?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Su içer.
Süpersin. Hediyeyi kazandın.
<laughs>
Bu senin mınık mınık mınık. Bunu buna ver.
He.
Babası. Bir tane de çikolata verelim.
Düzgün Market'ten.
Çok teşekkür
Hayırlı iftarlar, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ ol. Ağabey ne diyorsun, ne var ne yok?
Allah razı olsun.
Ağabey uzun hava söyleyek. Yok yok, gel gel, tamam vazgeçtim, gel tamam gel. <laughs> Selamünaleyküm. Niye la hızlı hızlı gidiyorsun kardeş?
Abi sizi gördüm öyle kızların bir tane.
He, kızların bize yakalanı.
He abi yakalandı.
Türkiye'nin en dertli ili neresidir?
En dertli Erzurum abi.
Möhkem.
Möhkem böyle sağlamlara derler abi.
Harika. Tıknaz.
Tıknaz böyle zayıflara derler.
Bılık.
Bılık da balalara derler abi.
Yahu sana helal olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sesin güzel mi kardeş?
Yok abi.
Bir tane söyle.
Vallahi hiç güzel değil ses.
Ayağında
<laughs> abi hiç güzel değil sesim. Vallahi sesim hiç güzel. Hayırlı iftarlar abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasılsın?
Eyvallah, sağ olun.
Esketek kime derler?
Kadına.
Kadına derler. Erzurumlu musun?
Evet.
Vallahi. Esbab?
Esbab onu bilemedim. Çamaşır demezler mi?
Hah. Kurun?
Kurun onu bilemedim.
Onu da bilemedin.
Evet.
Prenses merhaba. Nasılsın?
Merhaba.
Adın ne? Sana bir tane balon vereyim, şişir. Olur mu?
İsmini söyle.
Aha sana balon. Selamünaleyküm. Selam diyorsunuz.
Aleykümselam. He abi.
Maşallah subhanallah. Memleket Erzurum mu?
He abi.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum.
Vay be.
Erzurum, evet.
Erzurum mu?
Doğru. Doğru, Erzurum.
Birkaç tane Erzurum yemeği sayar mısın?
Erzurum ayran çorbası, börekçi, kadayıfı, cağ kebabı.
Oo ablam hepsini saydı vallahi.
He.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Senden de Allah.
Hayırlı iftarlar. Buyurun efendim.
Tabii ki.
Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Of.
O, ilçesi o. Süper ya.
Ha, ama ili yok dertli.
Var. Ey düşün gelsin aklına.
<laughs> Vallahi hiç aklıma gelmiyor.
<laughs> Tamam. Ağabey, esketek ne demek?
Kadın.
Süper. Peki möhkem?
Güçlü.
Tıknaz?
Şişman.
Harika. Peki kar ne renk?
Kar ne renk? O da güzel bir soru. Beyaz.
Süper. Diş ne renk?
Beyaz.
Şeker?
Beyaz.
İnekler ne içer?
Su.
Süpersin ya. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Padişah ölünce oğlu ne olur?
Padişah ölünce oğlu padişah olur abi.
Ne olur? Padişah olur. Süper. Kardeş, Türkiye'nin en dertli ili hangisidir?
Erzurum'dur, soğuktan dolayı.
Yine ya. Süleyman duydun mu? Herkes Erzurum'dur sevgili izleyenler. Ne iş? Sence Türkiye'nin en dertli ili?
En dertli ili.
İli.
Çanakkale mi?
Çanakkale. Vay be. Onu biliyor musun Çanakkale türküsünü?
Yok, türküler bilmiyorum ama yani ezberimde yok. Biliyorum, Türkiye biliyorum, ezberimde yok.
Çanakkale
<laughs> O kadar da değil.
Bana söylettirecek ama biraz <laughs> zor olur.
Söylettireceğim. Dur. Ağabeyim nereye kaçtı ya? Profesör ağabey sende de gözlük var, bende de gözlük var kardeş.
Aynen öyle. He.
İftara da az bir şey kaldı. Öyle değil.
Allah kabul etsin.
Amin. Memleket neresi?
Erzurum.
Erzurum. Tamam. Erzurum'dan sonra olur mu? Erzurum'da Atabey Camisi'ni duydun mu?
Duydum.
Nerede?
Gitmedim ama he, duydum.
Duydun ama. He. Peki Ali Ağa Camisi'ni duydun mu?
Duydum ama gitmemişim. Çünkü ilçe Cuma yok.
Tamam. Peki Gıngalafız ne demek?
Gıngılafız?
He.
Bilmiyorum valla gıngılafızı.
Yo, hem bile güldü ya.
Sen oraya git.
<laughs> Oraya mı gittim kardeş?
Sen oraya.
Ben oraya gittim. Gel, gıngalafız ne demek?
Ne?
Gıngalafız.
Gıngalafız?
He.
Bilmiyorum.
Bıldır.
Ha, bıldır yemek değil mi?
Yok, gıngılafız valla.
Ya Erzurum'un eski şeylerini soruyor da görmedim ben onları.
Böyle kardeş. Ayağında kondura.
Yar gelir dura dura.
Yar gel.
Yar gelir dura dura. Ölürüm ben, ölürüm vay.
Vay sen Allah'ın ölüm çak.
Elim yağlı elim.
Çak olsun çak.
Vallahi.
Dur sana bir hediye vereyim kardeş.
Balon verecek kesin.
Ama <laughs> ne gelirse, ne gelirse.
<laughs> Balon.
Yok, bu sefer çikolata vereceğim.
Eyvallah, iyi bir iftarlık oldu. Çok teşekkür ederim, sağ olasınız.
Hayırlı iftarlar, teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, şükürler olsun abone sayımız gitbegit artıyor. Yorumlarınız geliyor, selamlarınız geliyor, tebessümleriniz harika. O zaman ne yapıyoruz? Siz izledikçe paylaşın, diğer arkadaşlarımız da gelsinler. Birlikte olalım, güçlü olalım diyoruz. Evet, Düzgün Marketler Zinciri'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programı bugün de bu kadar olsun diyoruz. Dönerci Hacı Baba'ya buradan selam gönderiyoruz. Çat yolu üzerinde. İftarınızda müsait olduğunuz zaman orada açabilirsiniz. Ben size teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık.